Çayırova Belediyespor Baş Antrenörü Musa Enes Akbilet, Çayırova Belediyespor'un Kapaklıspor'u 65-64 mağlup ettiği ve şampiyon olduğu maçtan sonra duygularını basın mensuplarına anlattı.
17 Ağustos'ta sezonu açtık. Ve o gün ilk parolamız şuydu. Biz şampiyon olmak istiyoruz. Lige çıkmak değil. Bu kupayı belediye başkanımız Sayın Bünyamin Çiftçi'ye hediye etmek istiyorduk. Hep bu parolayı güdüyorduk. Yarı finalde bir sorun yaşadık ve 2-0 bir anda geriye düştük. İstanbul Efendileri çok güçlü bir takım. O da çıkma hedefi olan bir takımdı. Orada bazı kararlar alındı ve bu sorumluluğu üstlendik. Bunu tüm oyuncu grubu ve yönetim çok büyük destek verdiler. Biz 2-0'da şunu dedik. Arka arkaya 3 maç kazanabiliriz. Çünkü biz bunu yapacağız dedik. Ve mümkündü. Şampiyon bir takım. Şampiyon yürekler. 2-0 geriye düştük, 3-2. 20 sayı geriye düştük. 85-84. Şu an kupa bizim, çok mutluyum. O yüzden herkese çok teşekkür ederim.